Devri geçti.
Hepinize selam arkadaşlar, ben Onur. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Nasus oynuyorum. Girdiğimleri sol altta, oha, <laughs> sol alt tarafta görebilirsiniz. Karşımızda da Ornn var. Yenilmez girdim.
Çağların içinden.
Yani biraz ihtiyacım olur yenilmeze bu maç. Yani bakalım Ornn. Ornn bir de eğri girmiş. Yani Ornn'a eğri mi giriyorlar? Hortlak girmiyorlar mıydı? Arkadaş Ornn OTP. Az önce de set OTP biriyle oynadım. Orada da takım güzeldi zaten. <laughs> YouTube'a atacağım.
Uzun, ince bir yol almalı.
Bu maçta Ornn OTP bir arkadaş. OTP'yi bıraktık bu yıl. Zümrüt'ten sonra çok oynayasım gelmedi ya. Biraz azalttım. Kasmak zorlaştı bayağı. Yani 15-16 LP geliyor hesaba. Yani çok zor 15-16 LP gelen <laughs> hesabı kasmak.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Gold'dan beri, ya Gold 4'ten beri oynuyorum bu hesabı. Hani düşünün 15-16 LP geliyor. Vay, öldük lan. Tamam, potumuzu basalım, harbi öldük. Tamam, kanonu aldık. Bunu da aldık.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Onu alamadık. Bunu aldık. Tamam, bunu aldık. Nerede bu Ornn? Ağzımıza etti valla. Abi hiç sevmiyorum bu Ornn'u falan arkadaşlar ya. Ya tam tank şampiyonlardan tiksiniyorum.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Bir de Nasus'u da kesmek zor oluyor ya. Tanrıçanın gözyaşı alacağım bu maç. Bu Ornn yoksa bizi uğraştırır. Bir tane uzun kılıç almış. Ne yapacaksa.
Toprağa dön.
Abi benim de yürümem lazım diyecektim. Oh. Abi aksiyon yapmayın ya. Yapmayın da iki Eğir ile Ornn'la stack kasalım. Ornn uzun kılıç niye aldı lan? Tamam. Aha. Aa, ben gidiyorum.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Ne yapıyor Twitch arkadaşlar? Aa, tilt mi oldu lan acaba? Neye tilt oldun ulan?
Ölüm onları bekliyor.
Tamam, şunu da alalım. Bir de kanonu alacağız. Çok iyi başladık ha bu arada. Bak hayalimizdeki başlangıçlardan. Ah, bunu da aldık. Of be. Ya bu kanonun ikisini de alıyoruz ya. Bambaşka oluyor ya.
Belki De Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
<laughs> Yeni fark ettim lan bu arada. <laughs> Hayatımda bu arada hiç oynamadım ha. Sıçra ve TP'li Nasus. Bilmiyorum, test edeceğiz şimdi. Oğlum ne vuruyor bu Ornn'da ya? Gel biz de vuralım bir tur. Minyonlar bir çıkın. Tamam, güzel vurduk.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Yat lan. <laughs> Öyle bir şey var mı oğlum? Ha, 200 vurdum sana Q'mla. Demek ki öleceğin anlamına geliyor bu. Aa, Twitch geliyor.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Ne yapıyor bu Twitch? Tamam, lane'i it kanka. Hemen hızlı it. Aferin bak. Bak nasıl yardımcı bu Twitch bana ya.
İşte nihayet gidiyorum. Shurima'nın devri geçti.
Tamam, bunu stack de aldım. Bu adam bu skillini attığında girişmeliyim de uzakta atmalı. Yoksa kesemem. <laughs> Onu celladın çağrısı alması da harbi yani.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Ne alaka Ornn. Dakika 13'te iyi. 250 stack'imiz var. Full stack kasacağız ya. Bu maç böyle yavaş geçecek herhalde.
Ölüm haşin bir metres.
Yat lan. <laughs> Hadi gidiyorum ben. Hadi ölmeyeyim. Hadi bana müsaade.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
<laughs> TP'miz işe yaradı mı burada abi? <laughs> Ama Ghost'umuz olsa bu arada bak. Ölme ihtimalim vardı.
Ruhun bir viran.
Ama 11 level olduğum için bir tık yani 10 level 2 level önündeyim diye kaldım. Ama Ghost'um olsa hani çok ya belki Ornn'u bile keserdim dönüp. Bu kadar hasar almazdım. Hani Twitch'in ağzına koşup keserdik adamı.
Ne yapıyorsun Ornn? Yeter.
İşte nihayet gidiyorum.
Dağınımız da bitti. Aa, ne yapıyor bu Ornn? Ornn'u perş ettik. Pert pert. Ornn pert oldun lan. Tamam 300 stack olduk şimdi.
Shurima'nın devri geçti.
14'te iyi. Alacağız güzel. Bak. Değil mi çelik yüreğin lan? La kanonu alamadı. Gel buraya bir Q atalım.
Toprak ol.
Bak güzel.
Getiriyorum.
Gel buraya. O adamsın bir adam, helal lan. Oğlum yeter lan. Sağ ol kanka, adamsın.
İçinde.
Dur ben gireyim kanka, gel. <laughs> Tıt tırı tıt tıt tıt. Oğlum Viego ne kötü oynadın lan. Biraz beklese arkadaşlar. Hani rahatlıkla şey yapacak ama sabırsız oynadı. Az sabret be kral. Twitch gank at kanka. Aha ne yapıyor bu? Sen ne yapıyorsun? Hıh.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Ne alalım? Buramanamızı alalım ya bu maç. Benim bu arada Ghost'um olmadığı için bu Zeri'yi umarım siperlerini atmadan gelir. O da öldü. Arkadaşlar R'yi basacağım. Bu kuleyi alacağım. Ölme ihtimalim var. Tamam öldük burada. Ah Zeri'ye gitmemeye de çalıştım ama. Tamam öldük. Burada öleceğim belliydi. Ama itemim bitti. Kuleyi aldım. Görüşeceğiz şimdi sizlerle. Bizim Vlad da Türkmüş bu arada. Adı Yunus Emre. Yunus Emre'den anladım. Ama bizim Jinx ne yapıyor?
Gel buraya.
Sabrına zorlama.
Kaybol lan buradan. <laughs> Tamam, güzel TP attık. Vlad Baba'yla biz bu maçı taşıyacağız. Vlad Nasus'un üst düzey gücü. Turkish Power. Orun yukarı it kanka. Sen de ben de burayı iterim. O kule gitti bizim. Zaten bir şey yapamayız artık. Bu adam niye çivinin solunu almamış lan bu arada?
Asırlar boyunca bekledim.
Bak hala saçma geliyor ya. Şimdi Pyke gelip Q falan sallar.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Ne yapıyor bu Twitch?
Uzun, ince bir yolda yürüyorum.
Kanka öldün. Dostlar öldü.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalı.
Bak menzile girdi an. Yani şu gücünde bir Nasus'un. Yok abi bir şey yok. 500 stack. 3 iteme Muramanam bitmiş. Bu arada şey de bitmiş. Bakın 58-35 düşünün. 93 AD veriyor. Çok fazla. Mana ihtiyacımızı da gideriyor. Ne yapıyor Akali ya?
Bazı şeyler
Akali'yi bir döveyim ben be arkadaşlar. Bak. Hayır ya. Hiç MR'ım yok, öldüm o yüzden. Tamam, kendimizi feda ettik. Bir doğanın kudreti kesin alacağım şimdi. Bu arada skorda <laughs> geriyiz yani.
meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Şu durum. Ama karşıda Akali de çok fet mesela. Pyke bu arada base sıfırmış.
O.
Gel kanka.
Ölüm onların
Öyle bir oynama var mı? Oğlum itemlerimi de mi görmüyor? Bu arada TP attım. Kuleyi ben böyle boş kule vermeyi hiç sevmiyorum.
iç organlarla
Kuleyi vermeyeceğiz. Bedava böyle gold kasamaz abi. 16 level olduk. Dağ ruhu aldık. Dağ ruhu. Bayıldı bizim adamlar. Bu arada Pyke'deki kill'ler çok önemsiz.
çağlar.
Ve Ghost'umun eksikliğini görüyorsunuz. Ama böyle bir maçta da Ghost'umu unutmam ayrı bir troll.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Bir de geldik. Bitteki kuleyi verdik. Ah lan.
Zorlama.
Oğlum bir W atsam var ya. <laughs> Arkadaşlar W atsam hayatı kaydı. Aha attım. Helal olsun lan Yunus Emre. Yunus Emre benim takıma kanonları falan bana salıyor ya Yunus Emre. Sen adamsın lan Yunus Emre.
Asırlar boyunca bekledim.
Zaten adın da bak Yunus Emre. <laughs> Kral kral. Ne yapıyor bu Ornn? Ornn da öldü. Kanka farmı içseydiniz ya. Çık çık.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet var.
Bu arada Akali tehlikeli burada. Abi Akali'den kaçın. Dostlar Akali baş belası bir çar. Ben maç bitirmeden yanayım her zaman.
Yok ol.
Kendine iyi bak.
Toprak ol.
Koşacağının farkındayım bu arada.
Asırlarla.
Ya Akali Allah'ım ya. Ulan hiç sevmiyorum bu Akali'yi ya. Gene MR'dan yedik. Ya Anathema birine alınabilir bu maç ama bir de Rukein alalım ya.
İşte nihayet gidiyorum. Yıkıl. Hesap verme vakti. Yok ol. Shurima'nın devri geçti. Toprak ol.
Hayır ya.
Dostlar geldik buraya.
Işığa ulaşmak için karanlıkta
Kestik kanka bunu. Gel gel gel. Oğlum gelsenize ya. <laughs> Yani arkadaşlar.
yakında
Yani tarayıcım da var. Abi.
ruhun ölçülüp biçilecek.
Burada itemi... Burada Rukane'imi alacağım, geleceğim.
Bazı şeyler gömülü kaldı.
Bir atacağım. Ward atsana, ward atsana. Ward at.
Geçmiş, geleceğin
Arkadaşlar mid'e attık TP. Yani Ghost'un bu arada bak, Ghost'un değerine görmüş oldunuz. Ne olursa olsun Ghost. Yani bu char Ghost'suz olmuyor.
ölüm taşı.
Aa, Pyke farmları tutuyormuş. Lan Pyke akıllı oynuyor ha. Pyke iyi oynuyor bu. 9-1 oynuyor bu arada.
Meleklerin gitmeye korktuğu
Akali sıçtı bu arada ya. Akali sattı.
ruhun
Tamam, sattılar arkadaşlar maçı. GG.
Hasar tablosuna bir bakalım. Arkadaşlar hasar tablosuna geldiğimizde ben 34K vurmuşum. Türk kardeşimiz Vlad da 35K hasar vurmuş. Eline sağlık. Karşıda Akali 50K vurmuş. Zaten iyi oynadı. Akali de iyi çar. Kulelere vurulan hasarda 10.600'de maçtaki en yüksek hasarı ben vurmuşum. Alınan hasarda ben, Viego ve <laughs> Twitch almış en fazla. Nasıl oluyor bilmiyorum. Biziz. Ama kendi azalttığımız 65K ile biziz. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.